Tekfirciler hakkında görüşünüz nedir? Tekfircilere gelince bugün gerçekten de tekfirciler bugün ilkel haricilerin konumunda modern hariciliklerini ilan eden kimselerdir. Öyle ki biz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerine baktığımızda, onların cehennem köpekleri olduğunu ifade eden hadislere baktığımızda, okun avı deldiği gibi onların da dinden çıktığını ya da Kur'an oku da boğazlarına inmediğini şeklindeki hadislere baktığımızda, alimlerin bunları şerh etmesi, kavillerine baktığımızda haricilerin, ilkel haricilerle modern haricilerin özelliklerinin aynı olduğunu görüyoruz. Ve onlar tamamıyla İslam'ı sabit olan, tevhid ehli olan kimseleri tekfir etmeleri, sığ bir anlayışa sahip olmaları, ilimlerin yüzeysel olmaları, onların çoğunun bedevi olması, yani ilimden uzak olmaları ve bununla beraber ashabın gündeme getirdiği dinin dışında ideolojik yorumlar, ideolojik tevillerle ne yapıyorlar? Tamamıyla tekfir ahkamını ya da bir din gündeme getirerek Allah'ın mümin dediğine kafir, kafir dediğine mümin diyecek kadar sapkınlığa düştüler. İşte bugün modern hariciler de aynı, aynı özelliği taşımaktadır. Öyle ki nasıl ki ilkel hariciler bölünmüş, parçalanmışsa bugünün modern haricileri bir cemaatin içerisinde şirkin, küfrün içindeyken İslam'la, tevhidle tanışıyor. Ondan sonra biraz İslam'ı anlıyor, biraz dini anlıyor ama usul nedir bilmiyor, kaide nedir bilmiyor. Sığ bir anlayış, yüzeysel bir anlayış, ön yargı. Hele hele bunların birçoklarında kardeşler gerçekten de şeytani musallatlar var. Biz buna şahidiz ve bu açıdan bu insanlar hiçbir kaide, hiçbir usule, hiçbir ilme tabi olmadan ideolojik verilerle, ideolojik yorumlarla özellikle bugünün güncel meseleleri konusunda tam bir harici olmuşlardır. Öyle ki tamamıyla İslam cemaatini bölmüşler, parçalamışlar ve Allah ile bağlarını koparmışlar. Şunu açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz ki bugünün modern haricileri çok tehlikeli bir konumdadır ve müminleri, İslam'ı sabit olanları sadece ideolojik verilerle, ideolojik yorumlarla ona buna kafir diyorlar ve getirdikleri hiçbir delil olmamasına rağmen hiçbir kaide, hiçbir usule bağlı kalmadan maalesef müminlere kafir diyorlar. Allah Resulü bir hadiste buyuruyor ki وَمَنْ كَفَرَ مُسْلِمًا fakat kafara, kim bir Müslüman kardeşine kafir derse kendisi kafir olur buyurur. Yine başka bir hadiste Allah Resulü aleyhissalatu vesselam men kale ya aduvullah ya kafir fakat ba'a bi ahadehime, kim bir kardeşine ey Allah'ın düşmanı, ey kafir derse ikisinden biri kafir olduğunu vurgulamaktadır. İşte bu açıdan bugün gerçekten de e, modern haricilerde aynı özellikleri taşımaktadırlar. Bir cemaatin içine görüyorlar, bölünüyorlar, parçalanıyorlar. Sonra ona yirmiye bölünüyor. Aynı ilkel haricilerde olduğu gibi. Çok açık bir şey söyleyeceğim kardeşlerim. Bakın e, Taliban e, bugün Afganistan'da üç yıldır bir İslam emirliğini ilan etti. Kardeşlerim bakın, eğer bugün hariciler Afganistan'da egemen olsaydı, İslam emirliğin yerine bugünün tekfirci haricileri orada olsaydı, nasıl ki cemaatlerini bölüp parçalayıp kırk bölüme ayrılıyorsa, inanın Afganistan'da yirmi yedi tane devlet kurarlardı. Hatta çok ilginç, Allah şu an Suriye'de bir devrimi nasip etti. Eğer bir e, hainlik olmasa Suriye'de de bir İslam emirliği ilan edilecek. Şimdi şunu söyleyeyim. Eğer vallahi billahi tekfirci akıl, o harici kafaları eğer bugün Suriye'de iktidarı ele alsalar, inanın Suriye'de de elli tane devlet kurarlardı, birbiriyle savaşırlardı. Hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde ne İsrail'le ne Amerika savaşamazdı. Niye? Çünkü birbirleri savaşa kadar ahlaksızlar. Şunu açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz ki bugünün modern haricileri Müslümanlara karşı, bak tekrar söylüyorum, tevhidi tasdik eden, tağutu reddeden, İslam'ı sabit olanlara karşı kin, nefret, öfkeden başka hiçbir şey taşımıyorlar. Ben şunu söyleyeyim, e, yani kendi cemaatim için söyleyeyim. Yani bizden bu meseleden dolayı ayakları kayanlara baktığımızda her birinde bir cin musallatı vardı. Yani kardeşim şunu söyleyeyim. E, bizim cemaatte adam cin musallatı olmuş. Bizim rukyacı geliyor, o an onu tedavi ediyordu. Ve tamamıyla ayakları kayanlar da gerçekten de hepsi, bakın hepsi, yemin ederim hepsi tamamıyla e, cin musallatı olmuş, sonra harici olmuşlar. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'adır. E, bu dinde önemli olan vasat olmaktır. Yani ister e, geleneksel hükümler açısından olsun, selefini ortaya koydu, İster bugünkü modern güncel açıdan olsun, bize düşen usul ilmine, kaidelere bağlı kalmak ve bu açıdan İslam'ı sabit olan ile İslam'ı sabit olmayanları çok ciddi bir şekilde ayırmamız lazım. Allah bizi gerçekten de e, bu meselede aşırı giden haricilerden korusun. Allah onlara hidayet nasip etsin. Çünkü gerçekten de geleceğin büyük fitnesi gibi geliyor bana. Allah hidayet nasip etsin. Onlara da bize de inşallah.